Sigarayı bıraktığımdan beri çok güzel böyle bir uyuyorum chatim. Diyorum ki harbi uyudum. Yani aa diyorum, böyle bir kalkıyorum. Süper lan, böyle lık diye hemen yataktan atlıyorum. Bugün mesela o gelmedi. Bugün açtım gözü. Bu ne ananın koyayım ya dedim bir daha yani Uğur'um dedim yat bir tur daha. Yok ama belki vallahi ya. Ha, ıhtan öyle ya böyle chill. Fed olduğumuzda ne yapmak gerek abi top lane'e? Şimdi Weber'cim sana hani benim verebileceğim teknik şu olur. İlk önce mesela oynadığın şampiyonun ne olduğunu analiz et. Mesela Jax'la fedsen bas tabi abi. Evet ben Jax oynuyorum. Takım şu an iyi değil. Evet benim split push yapmam lazım. Anladın mı? Bu tarz şeyler. Mesela Gnar'la fedsin. Yine aynısını böyle oyuna yönünü, oyunu kendi kafandan analiz et. Lead'le yani oyunu kendi içinde. Tank mı oynuyorsun? İleride misin? Fed misin? Takımını yöneltmeye bak. Git fight'ları sen aç. Hani şampiyonunun ve fedliğinin farkında olman lazım. Analiz. Abi gece gündüz Aatrox oynuyorum. TR Silver 4'ü nasıl yükselebilirim? Sen bizim yayınları azalt biraz. <laughs> Baba sen azalt yani bizim yayınları. Ben sana bizim yayınları azaltma kürü vereyim. Hani bana bağlamışsın ha. Sabahtan ben de sabahtan akşama kadar Aatrox oynuyorum. Ben de Master Hard Stack. Niye kuru? Valla ben de bilmiyorum. Sürekli abi gay vari şampiyonlar. Yani ya bu arada sıkıntım yok. Tamam çıkartın da hep yapma abi. Ya hep ya da böyle anime vari. Ya tamam biz de seviyoruz da. Baba nerede senin en son ya şu bana şöyle sağlam bir çar böyle dark temalı. Hani böyle baba ulan çara baktım mı ananı be. Hani anladın mı? Ya en son mesela benim aklıma gelen yani Ornn'dur yani. Ornn'dan başka böyle en son ne zaman böyle baksana bak dağın kalbindeki ateş hani böyle dağların tepesinde böyle sürekli demircilik yapmaktan kolları kocaman olmuş çar.
Huzurlarınızda dağın kalbindeki ateş Ornn.
Hani bana bu vibe'ı ver abi, sen ne bana sürekli Neeko şey işte Nilah o uçuyor bu K'Sante gay. Oğlum ver nerede hani bizim böyle kaslı chat çarlar koyayım. Bak
Ornn kendi işini kendi görmeyi seven biri.
Bak demir bak demir olarak
Dükkancılarla pazarlık etmeyi sevmediğinden eşyalarını da kendi elleriyle dövüyor. Ve koçbaşlı ilah bir
Yani hani şöyle bir baba bir şey çıkartın oğlum. Titan çıkartın ya. Ben bundayım ya yeter yani. Abi senin abin bizim abimiz. Ya yalansa de ki Uğur'um ne yalan atıyorsun de. Ne zaman mesela en son Aatrox gibi böyle bir şey çıktı ya. I'm not a king, I'm not a god, I am.
Fight or be forgotten! Falan yani ya. Yok yani. Hikaye kalmamış. Sante yani. Renekton'dan devam ya biz. Support Jarvan. Anladım. Happy. Happy de fena olmayabilir bu arada. Ama bir safe seçim Renekton takılalım. Bu skinle oynayalım. As I live all will die. Peki Yasuo'ya karşı sizce Renekton'la Bomb Plating mi Second Wind mi? Ben Second Wind diyorum bu arada. Çünkü adam böyle bir EQ atacak, bozulacak zaten şey. Volibear top, Diana Jungle da olabilir chatim. Her şey olabilir yani. Bu arada bence Volibear Renekton'a karşı güzel bir pick, Voli de top olabilir. Hiç vallahi bilmiyorum ne olacak. Voli top mı? Mighty Ballis. Vallahi bir de adam Ignite'la oynuyor. Bayağı sıkıntı ya. Ben de beğeniyorum bu arada Volibear'ı Renekton'a karşı. Like at koyarım. Adamda da 300k Voli var, boş değil. Evet tabii geri. Ya bakıyorum ya aslında işte Renekton şeyi yapmaya çalışıyorum. Yone'yi pool'a sokmaya çalışıyorum da. Yone çok güçlü ya. Ya benim mesela yarım yamalak oynuyor halimle bile char harbi güçlü. Pool'uma sokmaya çalışıyorum Yone'yi. Bayağı OP, direkt S tier. Jax, Yone, Gragas, Riven bunların oynayın chatim. Ben Riven'i oynayamıyorum. Yani hiç denemiyorum bile. Hiç benim tarzımda değil. Ve bence Riven'e de hani böyle ya canım bir Riven çekti oynayımlık bir char değil ya. Direkt OTP olup bence oynanması gereken charlardan biri. O yüzden ben hiç bulaşmıyorum. Olur olur, PTV ver. Tabii yani atıyorum oyuna ben şimdi 0-3 başlayıp mesela 0-3 Renekton başladım. Tamam, Titanic Hydra'yı aldım misal diyorum. Bundan sonra ben daha tank ile giderim. Çünkü ondan sonra AD alsam da o AD itemlerin ben bir değerini görmeyeceğim. Tank gidip tanklamak daha iyi. Abi Aatrox oynuyor, Riven nasıl oynayamam? İşte Aatrox'a OTP'si sayılırız yani. Çok oynadık. Eman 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 eman. Hadi bakalım başladık. Oh be, böyle yayında ne ses gidiyor ne bir sıkıntı var. Böyle üstümde güzel bir vibe var. Rahat vibe'ı. Bizde de yok mu? Açacağım bu arada. Lan burayı pushlayacak bu arada biz bu adama hani ben bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. İyi güzel bir tane pot aldık. Ben potu içmek için henüz acele etmek istemiyorum chatim. Adam 2 olacak. Ha, çünkü ben hem Doran Shield hem de üstüne ürünlerden şeye girdiğim için çok bir bozmaz yani beni. Canımı toparlarım ve early'de pot içmeyi ben beğenmediğimi söylüyorum zaten size defalarca.
8'e 8. Adam muhtemelen base attı bu arada. O iki potunu da içti. Şimdi ben burada birazcık Fury'mi doldurmak istiyorum. Şöyle bir de Q atayım. Adam base attı. Şimdi biraz daha last hit ilerleyeceğim chatim. Ve bir ince daha yavaş. Hatta şu an gidip ward'umu da koyabilirim. Adama büyük minyonu vermek istemiyorum da adam şeyle alabilir. Alacak. Vallahi bir erken bir Executioner da alabilirim. Yana geldi herhalde. Geldi bana. Vallahi şu an mesela çantaya bir çıtır MR mı ekledik? Yoksa direkt iteme mi? O E'yi de kullandı. Diana da botta çok iyi. Bir tane de plate alacağım.
An ally has been slain.
Ya Executioner düşünüyorum. Ayık mısın? Bozar mı yani bizi? Voley yani Sona'dır, Mona'dır. Oyunun bence her... Bunu ben alayım ya. Bu harbi işe yarayacak bir item söyleyeyim ben size. Volibear'e karşı özellikle kesin lazım. Eksi hani böyle hem karşıda Sona heal olsun. Volibear'e karşı birebirim olsun. Lazım. İnşallah Graves ölmez. Öldü Graves. Adamda çünkü daha Ghost Ignite var. Aa, ölmedi. Tamam, onlar da Drake'i aldı. Tekrar salaktayız. Şu an ben 6 levelimde. Last hit ya chatim full. Bence şu an bir de Diana'nın top'a çıkma zamanları. Ha, ona da bir çıtır bir saygı göstermek lazım. Adam çünkü Drake'i aldı. Bot side'ını da temizlemiştir. Tekrar top side'a çıkıyor vallahi herif. Aha B15. Tamam. Ben bunu yapabiliyorsanız yapın chat'i. Mesela Diana'nın gelmeyeceğini biliyordum ben. Kamplarını alacaktı. Volibear'ın hani öne çıkışından anladım bu arada. Mesela wave'leri aldık. Evet, Volibear de aldı ama burada mesela benim win olarak aldığım ne? Volibear mana ve pot harcamış oldu. Benim ama char'ım mana istemediği için çok problem değil.
Okey, iki tane ulti aldık. Volibear'ın ultisi mesela attım mı bir daha gelmiyor abi. Baya daha iyi bence. Volibear'ın ultisi çok daha önemli. Yok ya bu dive ultim olsa dive'larız da. Doğru yani. Graves'e de dive atması riskli şampiyon biliyorsunuz. Bence ben burada Volibear'ın skill'lerini yiyebilirim ya sanki. Böyle biraz daha wave üstüme alacağım. Tekrar. Bak bunu yaptım. Mesela bu minyon daha önce öleceği için wave tekrar bana pushlayacak chatim. Anladınız mı? Biraz daha şu an sakinim. Ya Diana burada olabilir. O kötü yani. Ve sanki nedense buradaymış gibi hissediyorum adam. Ben fightlamak istiyorum da. Öldüm herhalde ya. Yok. Hey adamın E'sine kafa attım ya. Hadi be, çok güzeldi ha. Adam bence ama benim E'mi çok güzel predictledi. Biliyordu adam benim onun arkasına doğru gideceğimi. Güzel oynadı herif. BVS ya da yanlışlıkla yaptı, biz kafa attık. <laughs> Yok be lavuk. Bunu alabiliyoruz mu ya? Alamadık. İyi, adam ölü diye ben bu arada plate alacağım. Herif daha hala 15 saniye. Şimdi onun ultisi gelecek chatim, benim ultim yok. Bir plate daha bile çıkartırsam var ya çok güzel olacak. Adamın ölüşü çok kötü oldu ona valla. Yamat vuruyor mu kuleye? Oo bayağı iyi. Çok iyi hatta. Kule 17 CS öndeyim ben. Şu an onun ultisi ben yok, bitti ya bu. Ya bitti değilim. Pek ben artık takasları kazanabileceğimi düşünmüyorum. Adamda çünkü güzel armor da var. Ufak takaslar. Hani o daha deminki pressure'ı yapamayacağız artık. O yapabilir ama bize. Onda hala ulti var. Mesela ben o Volibear olsam ulti atardım. Böyle bir tutuyormuş gibi yapacağım. Panky Panky'ye karşı. Lan ben var ya kazanabilirim ya.
You have slain an enemy.
Bir EQ'da at lan ona. Çok temiz oynadık. VP yazalım Jarvan'a da küsmesin herif şeye. Adamın da TP'siz öldüğü zaman chat'in bayağı adam hasar yemiş oluyor baksana. Plate'i de alacağım ben. Diana'nın ama şimdi pozisyonunu kaybettim. Sıkıntı. Ha, direkt base'e basmıştım ya. TP attı herif ya. Ben öldüm. Kaç sen? Sen kaç, ben öldüm. Belki ölmem ha Ignite.
Shut down.
Sen niye öldün ki kanka yani? Sen de ayrı bir çocuğusun. Yasuo not. Adama ben kaçarken ping atıyorum. Hani sen git sen git ben öldüm diye. Adam durdu yani. Üstüne yani bir de burayı da kaybettik ya.
An ally has been slain.
O da öldü. Lan Eniye biraz da sen de bir şeyler yap. Oğlum oyunu biraz da sen oyna. Ninja tabi miyiz ya? Ninja tabiyiz herhalde. Jarvan sup sup evet. Jarvan sup da. Doğru bir oyun bizi bekleyecek. Tam o kafa bir oyun.
Your team has destroyed a turret.
Heriflerde bir tane şey var. Uğur'um sen ne kullanıyorsun? Sigarayı bırakma. <laughs> Gerizekalı ya. Geçen çocuk diyor diye onu mimliyorsun değil mi? Bu sigarayı bırakmak değil, sen bir madde kullanıyorsun. Ha baba diyorum ne diyorsun sen? Hani bu dedim nasıl bir komplo teorisi anladın mı?
Destroyed a turret. You have been slain.
Şuraya bak, adamlar bunu yapıyor ve Enive hiçbir tane skillini atamıyor. Kulenin canı bir, farkında mısın? You also sleep bro.
Destroyed.
İkinci itemimiz ne olsun ya? Hiç vallahi Shojin kasasım yok. Daha tanki mi gitsek? Ama damage de atar mı bu takım? Sterak alalım da bakarız. Aynen tam bu it kafamda var ya. Sterak, Sundered, Sky alırız. Şunu da bitiririz. Bir de GA alırız. Tamam. Şu an fight, şu an fight. Bura Enive sen niye oradan gittin? Kanka ben sana güvenip attım ama adamın teleportunu adamlara bol atarsın diye. Harvadını diyeyim seni.
Shut down.
Enemy rampage.
Bana gel, bana gel.
Been slain. You have slain an enemy.
Gel lan vur oğlum şuna. Oğlum vur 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 vur. Koydumun MF'i. Gel alalım şunu. Bu Anivia bayağı baydı ya. Bir fazla baydı yani çocuk. Ben sana onu vermeyeceğim ama inşallah yani. Oh iyi oldu sana, öyle yok kankam. Ve yok yani bedavadan farmları alayım. Hem Drake'e bir tane ona bir tane ona. O TP dediğimiz adam da teleport attı bu arada. Bence yine güzel manage'ladık ya orayı.
An enemy has been slain.
Aa, helal lan sana Ezo.
An ally has been slain.
Bir itemden. Yalnız ben Volibear'ı dövmek istiyorsam benim sanıyorum ki Black Cleaver almam lazım. Ama Black Cleaver'ı geçtik. Aa ben Sterak alacağım dedim, şeye döndüm bir anda. Orada erken bir Randuin alsam o da beni çok rahatlatır ya. Bu itemi alsam Volibear'ı belki yenebilirim site'da. Ama herifte red var. Şimdi şöyle bir bait şekli. Vur lan buna, vur buna.
Enemy has been slain.
Öldü öldü öldü. Aslında.
Rampage.
Çık kanka git şimdi. Sen şurayı tut. Hadi şurayı tut. Graves dinliyor ama bizi. Ayık mısınız chatim? Çocuk yani bir dediğimizi ikiletmiyor. Level 1'de oyunun ilk early'sinde aldığımız kill'de dive call'unu ben verdim ya. Adam şey tribi bence şu an. Ulan herif bu adam oyunu biliyor hani güzel dive call'u verdi diyor. Benim ne dediğim ne diyorsam dinliyor. Benim kafada kurma seviyesi. <laughs>
Your team has destroyed.
Kanka fake love. Hani halbuki öyle hiçbir şey yok, anladın mı? Ben kendi kendime tribe giriyorum. Graves 2 nokta üst üste. Bu adam oyunu biliyor. <laughs> Özgür başlık bu, tamam mı?
Slain.
<laughs> Bu adam oyunu biliyor. <laughs>
Down.
Bravo. TP8.
An enemy has been slain.
Dayanırsan gelirim. Ben şu an sağlamım ya. Hani Sterak'la gelirse oy geldim lan, dayan. Köpek dayan. Köpek geldim. Oyna köpek, oyna köpek köpek. Oy süper.
Slain.
Ben mesela nedense şu itemi aldım ya, ben bu Volibear'ı dövebileceğimi düşünüyorum şu an. Şu item bence tam bir birebir yapma canavarı bir item, biliyor musunuz? Yani bana öyle geliyor. Aha. Hayırdır lan sana?
An ally has been slain.
Hiçbir şey olmaz. Evet, hiçbir şey olmaz kanka. Baronu tutun şimdi.
An enemy has been slain.
Jarvan sana ne oldu kanka? Durduk yere ölmüşsün. Adamlar barona gidiyor. Adamlar ay bırak golemi ananı git ya. Allah Allah. Deli diyor adamlar beni abi ya. Daha deminki Lucian'da bu da bak o da gitti herif öldü. Bedavadan baron verdik. Attım TP'yi, hadi gidelim. MF ulti at. MF ulti at kanka artık.
Killing spree.
Tamam çek. Oha o nasıl değdi lan bana? Jarvan ölme. Back back back. Back care. Buraya çık. Aa helal lan size.
Has been slain. Rampage.
Cino. Aha MF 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 giydir giydir.
Ally has been slain.
Yeni neyin TP'si o? Ha solo Drake şekli.
Shut down.
Geldim lan, geldim geldim.
Enemy killing
Ananı s**eyim. Flash'ı kestin mi cin çocuğu? O adam yakalanmaz ama kanka. O lavuk yakalanmaz bu arada. Ben gittim fake'iyim bu arada. Geldim. Oyna oyna. Tamam ona git. Onu öldürebiliyor musun? Zaten biz abi işimizi yaptık yani. Gerek yok. Reset group up please.
Dominating.
Öyle miyiz? Ben çok güçlüyüm ha. Bakmayın yani benim böyle durduğuma. King 16 olacağım ya. Bizi daha oyunda 16 level olan adam yok yani. Bence var ya dümdüz şu an barona mı girsin soksam takımı ya? Da şu mu? Tamam 16 levelim yani. Daha 16 olmuş adam yok. Ben gidiyorum bota. Red'i alın da bir üstümde red olsun ya.
Has destroyed a turret.
Ay, gerek yok, gerek yok, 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 yok. Allah be ya eziksin işte. Oyunu bilmiyor. Anivia, Anivia. Ne olur siktir. Anivia. Can you go? Please bro, are you stupid? You need the group with team. Çok şerefsiz ve ezik olduğunu gördüğüm için adamın dayan böyle dişlerimi sıkıyorum. Dişlerime zarar yani. Bana da yazık bu oğlum yani.
Ally has been slain.
Oğlum oynayın lan, oynayın oynayın. Baba oyna oyna. Bu kadar bu oğlum.
Ally has been slain.
MF yapıştır ona tak tuk tak tuk.
Kill. Ace.
GG.
Bir vada ya. Hey.
Your team has destroyed a turret.
Bitmeyecek. Bitecek mi sizce? Bitecek mi bitmeyecek mi?
Your team has destroyed an inhibitor.
Vur vur gel gel tanklıyorum gel. Yapış yapış yapış. Nexus Nexus cıvıma cıvıma Nexus cıvıma. MF cıvıma.
Destroyed. Shut down.
MF'im sen honoru hak ettin babacığım benim.
Victory!
Turuncu itemle W çalışmaz mı abi, sen ne diyorsun ya? Aa çalışmaz mı ya? MF hak etti chatim net. Vermesek ayıp olurdu çocuğa. Kızım ne yaptın diyorum vermiyorsun diyor. Kızım ne yaptım diyorum vermiyorsun. Bak MF de bana mı verdi? Yok. Bana oga oga bak Graves ama ne dedim size chatim bak. Size ne dedim? Ne dedim? Bak dedim ki Graves dedi ki ulan bu adam oyunu biliyor. Bak dedim size bak bir tek Graves verdi bana honoru. Graves 2.0. Bak ben dedim abi size. Osman'ım ne habersin bu oğlum? Bak ben dedim abi size kafada kurma seviyesi falan dedik de halbuki orijinal yani biliyor musun? Graves bu adam oyunu biliyor. Hemen honor atmalı. İyi baba ya hazırlık şekli İstanbul'a geliş. Aa artık bitti diyorsun ha. Gaming House'a geliş şekli mi? Beşiktaş'ın Gaming House'u hala aynı yerde mi Osman? Osman'ım nereye gidersin? Ben şeydeyken böyle bir tane Üsküdar'da bir villadaydı. Hala ora mı acaba? Ertuğ abi DP'nin ikinci GH'yi vermiş. Kulübe gibi abi. <laughs> Ha bildim o Ertuğ abinin ikinci evi bildim şimdi sen öyle deyince. Biz oynarken Üsküdar'da böyle çok taşaklı bir yerde böyle bir villadaydık biliyor musun? Ama işte şehir içine İstanbul'da ama her yere de uzakta. Kadıköy'de şu an. Kadıköy'de iyidir ve Osman senin mekanlar. Graves bana saygı duyduğunu ve beni dinlediğini görünce benim min zevk Musa'm. Teşekkür ediyorum Musa'm.